Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından birisi kesik demektir. Gerçekten insanın yaratıcı zekasını, dünyaya bakışını, üretici tarzını geliştiren, belki insan sevgisini, belki doğa sevgisini geliştiren ve onun e, geleceğe dair umutlarını da yeşerten şeyler üretebiliyor insanlar, sanatla uğraşan insanlar. Uğraşmayanlar da onlardan etkilenip hayatlarına bunu adapte edebiliyorlar.
Sergi açmak apayrı bir şey, apayrı bir duygu. E, çok heyecan verici bir şey. Yıllardan beri yaşadığım yerde, yıllardan beri oturduğum, gelip gittiğim yerde bir sergi açmak çok keyifli bir şey. Köyde yaşamak, heykel ve sanat üretmek e, tabii bambaşka.
Kaklıç'ı bir sanat köyü olarak, bir kültür köyü olarak kurgulayarak oturtmak istiyoruz.
Utku Başkan'la beraber köyümüz birazcık daha e, ivme kazandı.
Başkanımız zaten Kaklıç'a ayrı bir önem veriyor. Sizlerin huzurunda başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum.
E, ayrı bir değer veriyor şeye, Kaklıç'a. Teşekkür ediyoruz ona da, sanatçılara e, verdiği bu değerden dolayı.
Burası bir açtık biz, iki yıl oldu, tören yapmadık, pandemi falan vardı. Bugün burada hem binanın açılışını yapmış olalım, gecikmiş de olsa, ama esas iki bin on iki yılından beri ilk defa e, sergi açan Ekin Bey'in burada e, emeklerini, yani tam on yıl sonra ilk sergisini e, izlemek, gözlemek, e, beğenimize sunduğu eserlerini e, bakmak için buradayız.